Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyim? Bugün Tirilye'de, Tirilye'de, Tirilye çarşısındayım. İçeride çok ilginç şeyler var. Sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Burada e, zeytin çiçeği kolonyası var. Esasında içeride daha güzel şeyler var. İçeriye geçelim bakalım neler var. Evet, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Şimdi buradaki e, safran çiçeği. Bu kolonya değil mi?
Evet.
Fiyatlarımız nedir? Güncel fiyatlarımız?
Ee, yüz milimler elli lira, yüz elli milim yetmiş lira.
yüz milimler elli T L olarak geçiyor. Burada natürel sızma zeytinyağı var. Asit miktarı düşük zeytinyağınız var mı?
Natürel sızmalar bir civarı burada.
Bir civarında.
Evet. Ee, diğerleri e, yeşillerken asatlar yükseliyor. Bir buçuk, iki.
Yükseliyor değil mi?
Evet.
Asit miktarı yükseliyor.
Ee, miktarı derken asit miktarı değil de bölgesel olarak, verim olarak.
E, sen Gülşah asit miktarı düşük zeytinyağı mı kullanıyordun? Neydi o?
Natürel sızmalar.
Natural, evet.
Natürel sızma bizde su gibi yapışan, su gibi geliyor bana. Niye?
Şu...
Biz yağ yapmadığı sürece bizim için yağ değil. Yani farklı bir şey. Yani biz markette kesinlikle almıyoruz yağ. Bunlar çıkıyorsa kendimiz.
Değil mi?
Çünkü bunlar değişiyor. Ee, mesela siz dört desem asit, ya o bundan yiyemem diyorsun. Ama biz bandıra bandıra yiyoruz onu.
Bu arada dekor da falan çok harika.
Yo, ben de şimdi onu markette satılanları şey yapamıyorum da iki marka buldum.
O
Biri e, Nova Vera. Diğerini hatırlamıyorum şimdi, eczanelerde satılıyormuş. Ödüllü yağ diye geçiyor da.
yağ. Yağ yerinde alınır.
Evet, yağ yerinde al. O yüzden size soruyorum zaten.
O şey burada kesinlikle dışarıda. Ha bir şey söyleyeyim. Bizim buradaki yağ kesinlikle en kalite yağ markettekiler kıyaslamaz.
Anladım.
Burada en berbat yağ, burada en güzeli. Çünkü burada bir iki en fazla iki şey sıkıntı. Fakat markete gelen dipte olan bilmem ne olan şey. Aa, burada da var onun da. Biz insanlar satıyor.
Denemeyle anlayabiliyor musun sana faydalı olup olmadığını?
Ama burada ben deneme yapamıyorum çünkü bizi kapalı olduğu için.
Yapılmıyor.
Kapalı değil mi?
Ama sahilde gördüğünüz her dükkanın önünde, özellikle köy pazarında tadarak şey yapabilirsin. Çünkü neticede tabak. Şimdi ben üç çeşit yağ var bunda. Natürel sızma, yıkasatı, bir de e, yabani zeytin, yani şu an o
Yani zeytinyağı yerinden alınır. Doğru söyledin.
o ilaçlı. O ilaçlı tabii, o içmeli. Yani öyle söyleyeyim. Mide gastrit şey sorunu var ya. Bir de siyah zeytin bende yok. Zamanında var. Şu anda sadece kırma, o da
Hmm, kolonyalar da var. Şey parfüm. Sabun nereden kolonya çıktı? Çok güzel.
evet, o farklı yani. Şimdi her yerde satıyor ama bir özelliği olması lazım.
Orijinal pick-up. Oo.
Fikrim yok hani yağların arasında Farklı ama hani tattığımda şöyle nasıl söyleyeyim size makine yağı gibi bir yağ, acayip bir tat verince.
Hoşuna gittiyse yok. Şimdi hoşuna gittiği zaman hoşuna gittiği zaman onu size yani burada çünkü ne bileyim ikinci, üçüncü şey kategori değil.
Evet.
Bu hep birinci yapıyor. Yani kendine yaptığı için yani demek ki incelmiş yani.
Hmm, burası enstrüman aletleri falan da var.
Yani karıştırıyor, bilmem halbuki neyse orijinal yok.
Yani ben küçükken hatırlıyorum.
İnsanlar, insanlar genelde yağ
Bu telefonu bilenler bilir. Böyle manyetolu.
yumurta pişiriyorlar.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş.
Duman aldığı zaman o şey gidiyor.
Eğer beş yüzlü bir seri numara varsa.
Ama kokmadı mesela yumurta. Ama bizim sistemi burada farklı. Senelerden beri. Yüzlerce seneden beri bu şekilde şey yağ yapılıyor bizde.
Yani yağ kokmuyor, duman çıkmıyor sizinki gerçek.
Kokmuyor.
Bazı duman dumana gidiyor.
O işte o zaman
Yani.
İyi olmuyor böyle.
değil.
Şimdi dediğim gibi boğazı yakması lazım.
Anladım.
Şey, yağın mı boğazı yakması lazım?
Hmm, yakması gerekiyormuş.
Senin
Yani yoksa çiçek yağı aynı şey.
Değil mi?
Yani.
ha, senin yağ boğazını yakıyor muydu?
Pardon. Yok, yakmıyor aldığım şey. Ee, mesela ben küçükken hatırlıyorum anneannemin şeyi vardı böyle e, bir kavanozu, kavanozu diyorum pardon.
Ha. O zeytin çiği kolonyası.
Yağdanlığı dibinde tortu olurdu gerçek zeytinyağı.
Göstersene onu.
Hani zeytinyağı hakkında söyleyecekleriniz bir şeyler varsa en azından paylaşın ki ben de burada.
Ya hayır ben hayır ben polemiğe girmiyorum.
Yok hani bizde sıfır bilgi var ya.
Şunların dibine tortu var bak.
Yok yok yok.
Aynen şunun gibi tortu
Heh.
İşte o yani bir şey bu
oluşurdu kız.
Evet.
yabani ya erken hasat yani senede bir şey senede bir çıkıyor zaten ya da
Hmm. Dibinde böyle tortu olması gerekiyor değil mi?
Aynen.
Gerçek zeytinyağının. Hmm.
Aynen.
Bu ezildiğinden dolayı mı?
üç yüz herhalde
Demek ki eskiler iyi yağlıyorlarmış.
Bunları zaten satıyor, ilaç niyetine satıyor.
Çünkü seneden beri
İlaç niyetine.
Aynen.
Böyle bir şişesi ne kadar bunun?
yaptığım için ben artık bir litre, iki litre. Bu farklı üç yüz yirmi lira, o
üç yüz yirmi.
Ha.
farklı. Yabani zeytin hanımefendi izah ettim ben.
Ha.
Yabani yağ içmelik bu.
Hani hastalıklarla ilgili.
Ha ha ha
Hastalık yani
Aynen.
ha.
gastrit, mide falan diyenlere sadece üç ve beş satıyorum ben.
Hmm. Yeboni yağı.
Neden?
Hmm,
Ben bir kiloluk uğraşmıyorum yani. Bir kiloluk bir sürü insanla satıyorum.
anladım.
Hmm.
Kendim müşteri olduğu için kargo ile yapıyorum daha çok ben.
Kızartma yağı olarak hangisi kullanılıyor?
Hiçbir tane tavsiye etmem kızartma.
He, kızartmada tavsiye etmezsiniz.
Hayır, yemeklere.
Zeytinyağı.
Genelde soğuk tüketim.
Ha, bunlar sadece yemeklerde.
Evet,
Soğuk,
Aynen tabii.
evet.
Hmm.
salata yani yemekler o şekilde.
Kızartma yapmayın.
As.
Ha, biz burada yapıyoruz açık söyleyeyim. Çünkü başka yer kullanmıyor.
Hmm.
Covid şey çiçek yağı kullanmıyor. Biz devamlı
Yani yağ yanınca yağın özelliği kaçıyor.
Ha, yağ yanınca yağın özelliği kaçıyor.
aynen.
E, bütün yağlar öyle aslında.
Ha.
Aynen.
Ayçiçek yağı da öyle.
Hmm.
Ama şöyle söyleyeyim. Bizde mesela taze fasulye biliyor hanımsınız. Bizde fasulye, taze fasulye ve kuru fasulye ve herhangi bir yemek çok az yağ yapılıyor baştan kızartıyor.
Hı hı. Sonra üzerine değil mi piştikten sonra ben de öyle yapıyorum.
Pişi aynen. Öyle işte.
Evet.
Yani çünkü özellik kaybolmasın.
Kaybolmasın diye.
O zaman yağın kokusunu hissedebiliyorsunuz.
Evet aynen.
Evet.
Ya şimdi neler anlatılacak var da
Öbür türlü yağ kokusu hissedilmiyor.
Evet.
yağ ile ilgili.
Yani siz o zaman hiç e, şey yapmıyor musunuz? Kızartma falan tüketmiyor musunuz?
İşte bunu şey yapıyoruz.
Ayçiçekli yapacağını bundan yapıyorsunuz.
Evet, aynen.
Aynı hesap. Hiç olmazsa daha zarar.
O bize bolluk olduğu için.
Tabii yeri.
Evet, bolluk olduğu için ama
Ama şimdi
<laughs>
şimdi biz yapmış olsak evet zarar.
yani aynen.
Üstelik şu şeyleri de kullanamıyorum ben, tenekeleri. İlla cam olması gerekiyor.
İlker Bey. İyi bayramlar.
Benimki de kalaylı teneke bunlar.
Estağfurullah abi.
İşte kalaylı içinde benim nikele alerjim var.
yüz yirmi abi.
Ya ama şey, ha tamam.
Nikelden
Nikel
Ama bir şey
dolayı.
alerjisi.
söyleyeyim. Bunlar arkamızda paslanmaz dolabı var bizde.
Hmm.
Bak tankı.
Hı hı. Hı.
İster istemez ama yapacak bir şey yok yani.
Yani değil mi kalaylı?
Onda zor şey, kimse koymuyor sıktığı zaman şişe.
Değil mi? Bütün her yer öyle o zaman.
Evet aynen. Bakmayın bilmiyorum ki. Ben de plastik mesela kullanmıyorum.
Hı hı.
Cam sadece özel yağları. Diğerleri tenekede.
Evet. Özellikle de koyu cam falan tercih edilmeli diyorlar ya serin yerde.
Bir de zaten şöyle bu numune.
Hı hı, numune.
Kasım at, öbür tarafta açsana rafta. Normal yağları koyu
Yani hepsi altta gizli hepsi.
Hmm.
beyaz şişe olduğu için onun
Hmm.
Güneş görmeyecek, gölgede
Ha,
maliyeti de
yapacak.
güneş görmeyecek.
düşürdüm ben yanca.
Aynen.
Bir şey görmesin.
Gölge. Hmm.
He.
Teneke de aynı şekilde. Koyu teneke kapalı olduğu için güneş görmüyor zaten.
Hmm, hmm.
Ben de hiç açık yağ yok burada.
Açık yağ yok.
Peki şu binanın özelliği nedir? Serin burası çünkü ondan sordum.
Taş bina.
Taş bina.
Değil mi?
Tabii duvarı şu.
Klima varmış gibi. Yani o, klima olsa bu kadar hani e, havası normal olur.
Evet.
Vallahi.
Evet.
Dekorunuz falan da çok harika. Ellerinize sağlık. Bak Gülşah Kaptanım.
Harika. Evet gördüm onu çektim.
Fotoğraf makinesi var. <laughs>
Çok harika.
Yani parasızlıktan. Paramız olsaydı karton piyer yapardık.
Yok, gayet böyle daha natürel olur mu? Natürel çok güzel. <laughs>
Yani şimdi insanı nasıl cezeceğim böyle.
E, değil mi? Yok yok çok güzel. Her şey çok güzel.
Şimdi ya bu kadar eşya nasıl topladınız? Çok kolay değil. Nasıl kolay?
Heh,
Ne hurdacılar geliyor. Durduruyorum, bakıyorum ne var ne yok, işleri alıyorum.
heh, ne var ne yok. Doğru doğru çok güzel.
Ama tabii Kasım biliyor. Bu dekoru bizim on bir sene önce kadar şey lokanta vardı bizde.
Hmm,
Hmm.
Bizim bir salon vardı. O şekildeydi dekoru.
evet.
Şöyle e, sedir var orada.
Ha, devam ettirdiniz. Evet gördüm.
Etrafa kenarda lokanta içinde salon içinde sırf sedir vardı.
Hmm.
Masalar da bile şey lokantadaki masalar.
Hmm, ahşap çok güzel.
Evet.
Yani şuradaki salona, iki tane salona ayırdı. Sahildeki
Hmm.
Ama tabii
ikisi de onlara ait.
Bu zeytinyağı bakım şampuanı ne kadar fiyat olarak?
yüz lira yalnız o e, üç bir ara. Nemlendirici, saç kremi, zeytin özü bayağı ucuz saçlar için. Yani bayanlar özellikle.
Fiyat? Bayanlar üzerine.
Evet.
Fiyat nedir?
yüz lira.
yüz lira. Ee, özelliği nedir ekstra?
Evet.
Hani buradaki bakım, hani saç dökülmesine falan.
Her şey saç kremi. Tabii zaten bakım derken komple.
He, komple. He.
Evet. Kepekler olsun.
Oh çok güzel.
Buradaki her şey natürel o zaman.
Ee, yok.
Değil mi?
Şimdi mesela en basit bir şey. Safran sabunu. Üzerine ne yazıyor?
Hmm. Trilye Çarşısı Safran.
Bizim kendimiz yaptığımız sabun.
Hı. Kendinize özel.
Evet.
Safran.
Zeytinyağlı safranlı. Bu da kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Sadece bunu Safranbolu Kalkınma Kooperatifi'nden geliyor. O da yüzde yüz, yüzde altmış
Hmm.
Bunlar süper bir şey.
safran. Zeytinyağlı safranlı. Bu da yüzde yüz safran. Yani biz kesmedik safrandan, onu bol atıyoruz.
Hmm. Anladım.
Çok güzel.
Safra, defne, sade.
Bu safran, defne, sade.
Hepsi zeytinyağlı. Hamur aynı.
Hmm.
Vay be.
Yani hamuru bu.
Evet.
Klasik kalıyor bu.
Klasik.
Biliyorsun zaten.
Hı hı.
Hı hı.
İlave defne atılıyor. Yeşil oluyor.
Çok güzel.
Defne diyoruz. Diğeri safranlı.
Çok güzel. Çalışmalar harika vallahi.
Ay ya şimdi artık şey al sat bu memlekette yakışmaz burada.
Değil mi? Tabii.
Ama neticede ister istemez yaptırabiliyoruz bazı şeyler. Çünkü elimizde
Doğru,
Evet,
gelmiyor ister istemez.
doğru.
evet. Maalesef
Mesela en
Kapınız bile çok
artık.
basiti ambalajı mecbur dışarıdan alıyoruz.
güzelmiş.
Ama içindeki koyduklarımız bizim tercihimiz şeyler. Onun için
Çok teşekkür ederiz her şey için.
sağ ol. İyi gezmeler.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Görüşmek üzere Mersi. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, gördük. Sabun, zeytinyağı ee, ilk elden ve her şeyden en önemlisi natürel. Ne yapıyoruz? Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoma like atmayı unutmuyoruz. Like like. Görüşmek üzere.